Iron Man 1'de bunu biliyor muydunuz? Obadiah, Tony'ye Ark reaktörünün onun 9. senfonisi olduğunu söylemişti.
Bu senin 9. senfonin.
Klasik müzik dünyasında bir inanç vardır. Bir bestecinin 9. senfonisini yazdıktan sonra öleceğine inanılırdı. Ark reaktörünün sonuncusu olacağını ima ediyordu. Avengers Endgame, Tony Stark'ın 9. senfonisiydi. Marvel sinematik evreninde 9 kez görüldükten sonra öldü. Tony evde yeni zırhını geliştirirken Ternix tarafından gerçekleştirilen vahşeti detaylandıran bir haber programı gördüğünde zırhını sadece uçmak için kullanmanın dışında saldırı gücü olarak da kullanmayı düşündü. Daha sonra nasıl çalışacağını görmek için test ettiğinde bir detay görüyoruz. Hızı yavaşlatıp yakınlaştırırsam enerjiyi açıkça görebilirsiniz. Göğsündeki ark reaktöründen eline doğru enerjinin hareketini görüyoruz. Bu gerçekten harika bir detay. Tony, Mark II zırhı ile ilk kez uçtuğunda kalkıştan hemen önce garajın duvarından sıyrılıyor, başını kaldırıp baktığında Jarvis duvara çarpmadan önce Tony'nin önüne uyarı bildirimi koyuyor.